Merhaba arkadaşlar. Evet, yine ben ve şarja sokacağım demiştim. Ama bakın ne yaptım. Ve bir iki saat video çekemeyeceğimi söylemem, söylemiştim. Evet, gözlüğümü çıkardım bu arada. Evet, hep örgümü çekiyorum gibi. Ama maalesef bu tipi. Evet, kalemim taşmış. Çünkü daha dün sürmüştüm. Evet arkadaşlar, neyse. Bakın balkona taktım. Evet arkadaşlar. Her neyse, şu anda şarjda telefonum. Yani bilmiyorum ama. Acaba niye şarjlı yapıyorlar? Hiç anlamıyorum ki yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi şu anda hala devam ediyor videom ve bir dakika olmuş. Evet, arkamda perde var, arkamda perde yok. Selam arkadaşlar. Ama ben gidiyorum maalesef.